Farklı yollar izleniyor günün sonunda. Şimdi bakın, farklı yollardan birisi de E Y T. E Y T üzerinden emeklilere ve emeklilerin istediği zamlara bir mesaj mı veriliyor?
Ee, aba altından sopamı gösteriliyor <laughs> diyorsunuz. Ee, şöyle Murat Bey, emeklilere biz sadece hedef gösteriliyoruz. Yoksa e, farklı kesimlere bu sizin söylediğiniz yapılıyor bence. Farklı kesimlerde kimler? İşte hak mücadelesi veren, işte kademeli emeklilik isteyen kesim diyelim. iki bin sonra doksan dokuz, dokuz Eylül doksan dokuz sonrası işe girenler olsun.
Hı hı.
Bunun yanı sıra işte e, staj ve çıraklık mağdurları olsun. Bunun yanı sıra yine e, Bağkur bekleyen arkadaşlarımız, Bağkur'la ilgili mağduriyet yaşayan arkadaşlarımız olsun. Aslında bunlara bir tepki gösteriliyor. Burada emeklilerle ilgili biz sadece işte e, emekli itiraz ettiğinde maaşlar düşük, geçinemiyoruz dediğinde işte E Y T'liler yüzünden. Biz bir hedef kitleyiz şu anda. E, kademeliler bir şey istediğinde ise işte erken emekli oldular, siz onlar için çalışıyorsunuz, onların maaşlarını siz ödüyorsunuz'a getiriliyor.
Bir kışkırtma var aslında.
Kesinlikle, yani burada tarafları karşı karşıya getirme var. İşte emeklilerle E Y T'liler, E Y T'lilerle kademeliler ama her, e, hepsi içinde ortak hedef E Y T şu anda, E Y T'liler. E Y T'lilerin T C vatandaşı olduğunu herkes unutmuş durumda. Sanki böyle bir sizin de söylediğiniz gibi e, cüzzamlıymışız, yaratıkmışız, uzaylıymışız gibi bir o E Y T ismi devam ediyor.
Ya resmen o resmen oraya çıkıyor yani yol.
E Y T'liler.
Bir tane biri bir yorum yapmış.
Aynen.
Ee, şimdi e, bir televizyon kanalında öyle hani Twitter yorumu da değil. Şunu söylüyor. E Y T çıktı da sen niye gidip emekli oldun diyor ya. Bunu bu, böyle kızıyorlar ya. Böyle bir mantalite olabilir mi? Hani o kişi o hakkı elde etmiş. Ona diyor ki niye zarar verdin diyor.
Ya hiç kızmasınlar, Bilal Erdoğan da yararlanmış biliyorsunuz. Yani normal vatandaş <laughs> normal vatandaş niye yararlanmasın?
İşte ama o e,
Çünkü normal vatandaşın zaten o paraya ihtiyacı var. Yani tamam maaşlar düşük ama o maaşlara e, ihtiyacı olan o kadar çok insanımız var ki. Ona bile ihtiyaç duyup şey yapan var. Yani Bilal Erdoğan da tutup orada e, ben de yararlandım demesi elbette ki hakkıdır. Elbette ki dilekçesini verecek, elbette ki yararlanacak.
<laughs> onu da niye söylüyor biliyor musunuz?
Ama bu <laughs>
Ee, onu da şu yüzden söylüyor. Şimdi onu hiç söylemese, bu açıklamayı yapsa birisi çıkaracak onu. Yani o ortaya çıkacak. Bu sefer daha da problem olacak.
Evet.
O yüzden onu hani belirtiyor da bir yandan.
Ama şu da var Murat.
Bu arada on yedi on sekiz, on yedi on sekiz yaşlarında e, sigorta girişi olmuş ilk. İsmail Saymaz'ın iddiasına göre.
Ee, o olabilir Murat Bey.
Bunu açıklasın diyor.
Onda e, hiçbir mahsur yok.
Değil mi? Orada bir hata.
Yani on üç yaşında da Ee, İsmail Saymaz'ın tweet'i hatalıydı.
Hı hı.
O tweet'i gördüm ben de.
Hatalı, evet evet katılıyorum.
Yani orada o yaşlarda çalışıp okuyan birçok öğrencimiz var. Veya daha erken yaşlarda çalışmak durumunda olan birçok insan var ki bizim aramızda da bu yaşlarda olanlar var.
Ama bakın bakın Nalan Hanım, bakın bakın şunu şu kısmı atlıyorsunuz.
Buyurun.
E, tabii ki vatandaşlarımız o dönemler siz daha iyi hatırlarsınız. İ, iyi niyette emekliliğim olsun, yasaya da bakmıştır.
Hı hı.
Emekliliğim olsun, sigorta girişim olsun diye yaptırmış. Ya mesela Bilal Erdoğan da ya, birileri de Bilal Erdoğan'a da yaptırtmış mesela.
Evet. Tabii ki. <chuckles> İşte onu diyorum zaten.
Yani değil mi?
Yani o yaşlarda yapılabilir tabii ki.
Düş- Düşünmüş yani.
<chuckles> Tabii ki Murat Bey.
kırk beş yaşında yaşı gelsin emekli olsun diye biri düşünüp onu ilk sigorta girişini yaptırdım. Neden mesela? E, o zaman zarar değil miydi mesela bugünkü <laughs> söylemlere göre?
Ya
Bir gariplik var bu durumda.
Ya oraya dönerseniz tabii ki. Ama normal şartlarda düşünürseniz hakkıydı. Yapılabiliyordu, yaptırmışlar.
Tabii tabii evet.
Bunu da söylemesi o kadar e, başka türlü bir algıya sebep oldu ki belki e, Twitter'da siz de denk gelmiş olabilirsiniz. Diyor ya, ben de onaylamadığım halde e, yararlandım bu E Y T yasasından diyor. Şu anda bu kademeli e, isteyen arkadaşlarımız, o grubun mensupları da bunu kullanıyorlar Murat Bey. bin dokuz yüz seksen bir doğumluymuş Bilal Erdoğan ve bugünkü tweetler hep onun üzerinden dönüyor.
Hmm.
İşte seksen bir doğumlu, e, benle arasında işte altı ay var, benimle arasında bir yıl var. O emekli olabilmiş, ben olamamış.
Tam da istenen tartışma şu an bu.
Aslında aynen öyle yani e, çok büyük bir koz verdi aslında, çok da güzel oldu. İnanın biz e, hiç kızgın değiliz, hiç üzgün de değiliz, sinir de olmadık. Çünkü e, beklediğimiz şeyler bek- e, ve bugüne kadar ya muhalefet partisi gene, e, ana muhalefet partisinin genel başkanı yaptı bu açıklamayı E Y T'ye hedef göstererek.
Evet söylemiştiniz bunda.
Yani bundan, bundan ötesi var mı Murat Bey? Elbette ki bunun arkasından işte bunu AK Partili de söyleyecek, bunu M H P'li de söyleyecek, e, ne bileyim bunu İYİ Partili, C H P'li de söyleyecek, bunu herkes söyleyecek.
Tamam söylensin de bunun Nalan Hanım kime faydası var? Ben onu anlayamıyorum mesela. Bu kim hiç kimseye faydası yok ki.
Onu diyorum zaten. Sadece
Hani e, herkes akşama kadar E Y T'lilere kızsın, bağırsın, çağırsın. Ne olacak ki günün sonunda?
hayır, geri adım atılma gibi bir şansları yok. Sadece yaptıkları işte kutuplaş, kutuplaştırmak Murat Bey.
İşte olmadığını bildiğim için söylüyorum.
Ve bu kutuplaştırmanın altındaki sebepleri aslında araştırmak lazım. Bunun altındaki sebepleri biraz konuşmak lazım ki bu niye yapılıyor?
Tam da onu konuşmak gerekiyor.
Bu kutuplaştırma, insanları kutuplaştırırsanız sonuç artık e, hiç istemediğimiz yerlere gider Murat Bey. O sebeple bunun altındaki e, o tarz düşünceler varsa, o tarzda bir e, ne bileyim e, yapı varsa bunları araştırmak, bunları konuşmak lazım. Yoksa E Y T'liler kimsenin cebinden maaşını almıyor. Bakın bir de açıklamaların arasında siz onların maaşlarını ödüyorsunuz, erken emeklilerin maaşlarını ödüyorsunuz diyor. O zaman e, Sayın Cumhurbaşkanımızın maaşını biz emekli olmadan önce bizler mi ödedik?
Veya ne bileyim annelerimizin, babalarımızın maaşını bizler mi ödedik? Bu nedir? Ee, emekli maaşı nedir? Daha doğrusu sanırım en başa dönüp baştan her şeyi tanımlayarak gelmek gerekiyor. Emekli maaşlarımız bizim yıllarca devletin kasasına emanet ettiğimiz paralardır. Kimsenin cebinden verilen e, bir miktar değildir bu. Biz Sosyal Güvenlik Kurumu'na emanet ettik bu primlerimizin karşılığı olan parayı ve emeklilikte oradan bize maaş bağlanıyor Murat Bey. O nedenle de kimse bizim maaşımızı ödemiyor arkadaşlar. Bir herkes şunun galeyanına gelmesin. Kademeliler bugün e, o Bilal Erdoğan'ın açıklamasından sonra coşmuşlar. Bizler sizin maaşınızı karşılamak zorunda mıyız? Biz sizi finanse mi edeceğiz diye uzun süredir söylemleri vardı. Ama yapılan açıklamanın üzerinden bugün ayyuka çıktı. İnanın e, gülerek izliyoruz, gülerek takip ediyoruz. Bazen de aslında e, çok da eğleniyoruz. Ben hatta bugün attığım tweette onu dedim. Çok eğlendik, yani gülerek izledik yayınları ve Twitter'da dolaşan e, tweetleri. Gerçekten hiç burada e, kızacak, üzülecek, e, sinir olacak hiçbir şey yok. Bu tamamıyla bir algı çalışması ve biz bu oyunlara gelmeyeceğiz arkadaşlar. Biz anamızın ak sütü gibi helal olan emekli maaşlarımızı aldık. Daha da geride kalan alamayan arkadaşlarımız için bu mücadeleye devam edeceğiz. Kimse bizi erken emekli olmak istiyorlar diye yaftalamaya çalışıyor diye biz kenara çekilecek değiliz Murat Bey. Biz sonuna kadar emeklilik haklarımız içinde, emekli maaşlarımız içinde ve geride kalan arkadaşlarımızın da hak mücadelesini vermeye sonuna kadar devam edeceğiz.
E, bu tartışmalar muhtemelen bir yere varmayacak. E, yani sonuçsuz, yani ara ara böyle birileri çıkacak, E Y T hakkında konuşacak. Ama tabii burada önemli olan maaşların durumu.